Şöyle bak. Şşt, abone ol, abone. Alo. Lan. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ETS 2'de İsviçre'den Hollanda'ya kalmış olduğumuz yolculuğa devam ediyoruz. En son benzinlikteydim hatırlıyorsanız. Oradan kalkacağız ve yolumuza yavaş yavaş devam edeceğiz. Ben hani demiştim ya bir aşağı yukarı şey yapar. Hani 6-7 gibi kalkarsın. 6-7'si. Saat size şöyle göstereyim. 6-8. Abi bayağı yorulmuş. Kaç saatimiz var? 16 saatimiz var. Sıradaki mola 10 saat. Biz 10 saat geçeriz. Sıkıntı yok. Biz şimdi buradan çıktık mı var ya, üf, çiçek çiçek. Vallahi burada havalar günlük güneşlik şu anda. Herhangi bir şey yok. Ama bildiğim kadarıyla Hollanda'da kar yağışı varmış. Yani bilmiyorum Hollanda ne alaka, kar yağışı ne alaka. Vallahi bizi bir şey bekliyor ama ne bekliyor ben de bilmiyorum. Şimdi oradan biz 91 lira alacağız ya. 91 aldığımız zaman biz arabaya benzinimizi alırız. Bakımımızı yaptırırız. O ne lan? Sen nesin lan? Oo, birine bir şey olmuş. Bakımımızı falan yaptırırız arkadaşlar. Kafamız rahat eder. Tekerlekleri belki değiştiririz, belki değiştirmeyiz. Çünkü para kalmayabilir. Çünkü bizim en azından ilerleyen bölümlerde para biriktirip bir tane tır almamız lazım. Bir tane bizimle beraber çalışacak olan bir arkadaş lazım. Bu şekilde gideceğiz. En azından işte kaç kredi çekeriz, bir şey yaparız. Çünkü şu anda altında olan tırın işte değil mi, ben retardını, ıvırını zıvırını yaptırdık, boyası falan filan. 1.200.000 tuttu. Yani o yüzden biraz pahalı arkadaşlar tır almak. Onun haricinde zaten başka bir şeyimiz yok şu anda. İkinci tırı aldığımız zaman hani bir sıkıntı yaşayacağımızı ben sanmıyorum. Ha, olur mu olmaz mı bilmiyorum. Adam belki yarı yolda bırakacak. Diyecek ki al kardeşim anahtarına git. Tabii ki bunun hepsi ilerleyen zamanlarda olacak olan şeyler. Bakalım. Biz şimdi ilk işimizi, ilk teslimatımızı götürelim abi. Temizinden paramızı alalım abi. Kafamız rahat olsun.
Emniyete girmek zorunda kaldım. Soranlar var neyle oynuyorsun diye. Arkadaşlar şu an klavye, mouse. Bu şekilde oynuyorum. İnşallah ilerleyen zamanlarda direksiyon falan onları da alırız. Alır mıyız? Gönderirler mi? Yaparlar mı? Sesimizi duyarlar mı? Bizi keşfederler mi? Bilmiyoruz. Biz yapıyoruz. Yani kimse bir anda böyle patladı. Ben sanmıyorum. Her şey aceleyle. Zaten diğer bölümde size sorularınızı cevaplayacağım. Hani işte benim hakkımda merak ettikleriniz var. Onları falan şey yapacağım. Instagram'dan geliyor, Face'ten geliyor. Yani sosyal hesaplardan gelen bazı şeyleriniz var. Onları hesaplayacağız arkadaşlar. Bunu yaptıktan sonra oradan devam. Böyle çok olmasını istiyorsunuz, videonun uzun olmasını istiyorsunuz. Allah Allah Allah, yok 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 yok. Onu söyleyin. Nazar değdi ya. Onu da uzun video haline getiririz arkadaşlar. Hikmet abi. Hikmet abiye benzettim mi? Değilmiş. Ya biz şuradan gidelim abi. Hoppa, tamam, paralı geçiş yol sonunda ödeyecekmişiz. Öderiz de bakalım. Burada çok otoban var. Bu para bize yetecek mi? Yetmezse ceza mı gelecek?
Aga be. Şimdi bir saniyenizi rica edeceğim. Ya bu sıkıştıracak. Bu da sıkıştıracak. Ya ayıptır ya. Ama keşke şurada dursaymışız ya. Dertler derya oldu. Ben de bir sana. Hey gidi günler hey. Abi bizim abi beni aramadı ya. Ya esnafı sabahleyin aradı dedi işte hani ne yaptın, neredesin falan. Dedim çıktım. Hani yoldayız. Bu. Böyle iyi tamam dedi. Ben de oraya geleceğim falan dedi. Hani belki karşılaşırız, belki karşılaşamayız arkadaşlar. O da ayrı bir sıkıntı. Evet, zifiri karanlığa hoş geldiniz. Biz ne yaparız? Biz muhtemelen sabaha kadar süreriz arkadaşlar. Ama şöyle bakarsak. Yani 8 saat. Şu an kaç? 22. Tamam aşağı yukarı sabah saatlerinde devam. Polis mi lan o?
Evet, bakalım ne kadar bize girecek. Doğru laf bu arkadaşlar şu an. Kolay gelsin. Paralı yolun sonu 219 TL ödemeniz lazım. 219 TL ne lan? Nasıl bir sistemsiniz ya? Tabii bunu diyemiyoruz ama içimizden dediğimi düşünüyorum. Niye? Al kardeş al. Kolay gelsin. Bildiğin soyguncular ya. 219 TL ya. 219 TL nedir lan? Bizim ne kadar paramız kaldı? İyi iyi. Sıkıntı yok. Arabamızın karnı aç değil. Bizim karnımız aç değil. Sıkıntı yok. O yüzden yollara devam.
Şimdi arkadaşlar eğer ki uzun yola çıkacaksanız benim şahsi tavsiyem mutlaka ve mutlaka akşam saati, yani geç vakti seçin. Hani eğer ki geç vakti seçerseniz daha rahat bir yolculuk yapabilirsiniz. Ya ben akşam saatini çok seviyorum. Hani böyle, böyle düz, boş. Ama tabii ki gözünüzü yoldan ayırmamanız gerekiyor. O da ayrı bir muamma. Şimdi acaba biz bu yükü ilk aldığımız yük ya, hani acaba erken götürdüğümüz zaman daha fazla verir mi diye düşünmedim değil. Gelen giden yok, tamam. Bu ne yaptı az önce bize ya? Şşt, lan. Dur, ben sana yapacağımı biliyorum, dur. Sağa çek, sağa. Ya hani böyle yaparsın yani Allah'ından bul diyor. Ben şunu geçeyim abi de. Niye böyle bir araba böyle sallandı ya? Dertler derya olmuş.
Brüksel. Hadi abi. Ya havalı kornayla yiyince öyle uzarsın işte. Terbiyesiz. Abi hani bu ülkenin de yolu çok temiz ya, baksana. Yani ne çatlak var ne bir şey var. Şuna bak. 6 saat daha yolumuz varmış arkadaşlar. Mola için. Eyvallah. Şöyle bir sağda bir açık kalsın bakayım. Nasıl zorlanıyor? Nasıl zorlanıyor?
Bak bak bak, Volvo geçiyor bak. Şşt, abone ol, abone. Alo. Lan. Abi Koray Atay. Abone ol. Herhalde duymuştur. Camı açık, cam kapalı. Nereye duyuyor? Gel buraya gel. Ama hadi abi. Nereye geldik lan biz? Hop bir dakika bu. Ha, çift şeritmiş. Dedim lan dedim Allah Allah, bir giriş bir gidiş mi var burada? Evet bakalım. 5 saat 2 dakika diyor da ben çekerim abi, yeter. Yeter, yazık günah. Allah.
Hı. Yani şu anda Brüksel'deyiz zaten. Biz nereden çıktık? Biz Berlin'den çıktık. Döndük, dolaştık, devam ettik. Ve Hollanda'da Amsterdam'a doğru bir yolculuk yapıyoruz. İyi gidiyoruz. Yani işte bugün Brüksel'deyiz. Muhtemelen yarın Rotterdam'da olsak Rotterdam'la Amsterdam'ı belki bitiririz, belki bitiremeyiz. Ya da Brüksel'den Rotterdam'a gideriz. Bir orada bir dinleniriz. Oradan tekrar kalkar Amsterdam'a son sürat hiç yapıştırmadan gideriz. Ama bizim kaç saatlik şeyimiz var? 10 saat. Kalan süre 10 saatlik yolumuz kalmış. Olsun. Şimdi ben burada bir şeyler bir yiyeyim, içeyim. Uyumayacağım. Hani iyi şeyler yiyip içeceğim. İşim bitince şu öncelikle arabayla bir kapatalım. İşimiz bitince tekrardan sizlerle beraber olacağız zaten. Arkadaşlar her şey bir emektir. Yani emeğin karşılığını mutlaka mutlaka vermenizi tavsiye ederim. Bu benim için şahsi değil, bu tüm insanlar için söylediğim bir şeydir. Hani YouTube'a abone ol. Bak hani o ücretsiz beleş yani. Bedava ya abi, bir abone ol. Like'ına bas. Tabii ki beğendiysen bas. Beğenmediysen basma. Kendine iyi bak. Benimle kal. Hoşça kal. Görüşmek üzere.